Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından şehir içerisinde trafik denetimi uygulamaları sürüyor.
Edinilen bilgiye göre 26 Haziran Çarşamba günü Asayiş Şube Müdürlüğü ve Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan ortak çalışmalar neticesinde abartılı egzoz kullanıldığı tespit edilen Onur Ş isimli şahıs yapılan denetimler neticesinde yakalandı. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından alınan talimatlar kapsamında araç sürücüsü hakkında kişilerin huzur ve sükununu bozma suçundan işlem yapılarak adli makamlara sevk edildi. Araç içerisinde abartılı egzoz sökülerek araç sürücüsüne abartılı egzoz kullanmak ve APP plaka takmaktan ötürü trafik idari para cezası uygulandı. Konu hakkında açıklama yapan İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir ifadelerine yer verdi.
Ağaçören İlçe Emniyet Amirliği tarafından Ağaçören İlçesi Atatürk Ortaokulu Özel Eğitim Öğrencisi Yunus Yüksel'in polislik hayalini gerçekleştirmek amacıyla çalışma yaptı.
Edinilen bilgiye göre Ağaçören İlçe Emniyet Amirliği tarafından Ağaçören İlçesi Atatürk Ortaokulu Özel Eğitim Öğrencisi Yunus Yüksel'in polislik hayalini gerçekleştirmek amacıyla çalışma yaptı. İlçe Amirliği tarafından ağırlanan ortaokul öğrencisi Yüksel, İlçe Emniyet Amirliği ekipleriyle birlikte devriyeye çıkarak okul önünde uygulama yaptı. İlçe Emniyet Amirliği polis olmak isteyen ortaokul öğrencisinin hayalini gerçekleştirerek polis ekipleriyle birlikte devriyeye çıkan öğrenci Yüksel'in mutluluğu kameralara yansıdı. Ortaokul öğrencisi Yunus Yüksel bu çalışma ile polislik mesleğini yakından tanıma imkanına sahip oldu.
Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Alayhan Jandarma Karakol Komutanlığı ekiplerince uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yapan şahıslara yönelik çalışmalar devam ediyor.
Yapılan çalışmalar neticesinde merkez ilçe mülki sınırları içerisinde ikamet eden RBB isimli şahsın uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yaptığı bilgisinin edilmesi üzerine şahsın bulunduğu adrese operasyon düzenlendi. Operasyon sonucunda 135 gram sentetik bonzai, 1 adet uyuşturucu madde kullanma aparatı, 1 adet bıçak ele geçirildi.
Olayla ilgili olarak RBB isimli şahsın gözaltına alınarak işlemlerinin tamamlanmasına mütakip adli makamlara sevk edildi. Yakalanan şahıs adli işlemlerinin tamamlanmasının ardından tutuklanarak cezaevine sevk edildi. Konu hakkında açıklama yapan İl Jandarma ekipleri, vatandaşlarımızı zehirlemek isteyen zehir tacirlerine karşı titiz ve gayretli çalışmalarımıza gece gündüz demeden aralıksız devam edilecektir denildi.
Aksaray'ın doğal güzellikleriyle öne çıkan yeni cazibe merkezi Lavanta Bahçesi yeni sezona merhaba dedi.
Aksaray'ın doğal güzellikleriyle öne çıkan yeni cazibe merkezi Lavanta Bahçesi yeni sezona merhaba dedi. Açılışa Milletvekili Cengiz Aydoğdu, AK Parti İl Başkanı Hamza Aktürk, İl Genel Meclis Başkanı Latif Ağır, Ticaret Odası Başkanı Ahmet Koçaş, Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Muammer Gür ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleşti. Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, açılış töreninde yaptığı konuşmada Lavanta Bahçesi'nin doğal güzelliklerinin bir araya geldiği bir mekan olmanın ötesinde şehre ekonomik ve turistik katkıları sağlayacağını, projenin Aksaray'ın yeşil dokusunu güçlendireceğini ve bölgeye olan ilgiyi arttıracağını ifade etti. Başkan Dinçer konuşmasının devamında şöyle devam etti. Burada doğa ve huzur verici atmosfer içinde yürüyüş yapabilir, ailenizle keyifli vakit geçirebilir ve unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Gelecek yıllarda lavanta bahçemizi daha da geliştirerek ziyaretçilerimizin deneyimini daha da zenginleştirmeyi hedefliyoruz ifadelerini kullandı. Milletvekili Cengiz Aydoğdu ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi. Bugün Aksaray Belediyesi Lavanta Bahçesi'nin yeni sezon açılış töreninde bir araya gelen vatandaşlarla birlikteyiz. Aksaray Belediyesi Lavanta Bahçesi 20.000 metrekarelik geniş bir alana yayılarak doğa severlere eşsiz bir deneyim sunuyor. Burada çocuklarımız beton yapıların gürültüsünden uzaklaşarak doğanın huzur verici atmosferinde vakit geçirebilirler. Lavanta Bahçesi şehrimizin sadece bir turistik çekim merkezi olmanın ötesinde doğayla yeniden bağ kurmamızı sağlıyor diyen Aydoğdu, Aksaraylıları bu eşsiz mekanda en güzel şekilde faydalanmaya davet etti. 20.000 metrekarelik alana kurulan Lavanta Bahçesi ziyaretçilere unutulmaz bir doğa deneyimi yaşatırken açılış etkinliği de büyük bir coşkuya sahne oldu.
Ağzı Karahan Kervansarayı 20 yıl sonra tekrar ziyarete açıldı.
Prima perché non rispecchiano niente, vedete i momenti della settimana. Sono il vostro di astrologia. E i Delos è Sono i disegni tipici. Ah, sì.
Ya zamanınız pek olmuyor artık. Dönüş yolu.
Faruk Dinç, 45-50 yaşındayım. İki dönemdir muhtarlık yapıyorum. Köyümüzde ilgileniyoruz eksikleri gedikleriyle. Ağzı Karahan Kervansarayı Selçuklu döneminden kalma aşağı yukarı 800 yıllık bir kervansaray. Bu kervansarayın en büyük özelliklerinden bir tanesi dünya tarihinde ilk defa sigortacılığın uygulandığı kervansaraydır. Buraya gelen kervanların hepsi 3 gün süreyle Selçuklu Devleti'ne sigortalanıyor. Daha sonra çıktıkları zaman sigorta bitiyor tabii ki. Sayın Milletvekilimiz Hüseyin Altınsoy burayla çok ilgilendi. Kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Daha sonra valimiz Mehmet Ali Kumbuzoğlu elini taşın altına koydu diyebilirim yani buranın turizme kazandırılmasından dolayı. İşte belediye başkanımız, genel sekreterimiz buranın Aksaray'a, Aksaray kültürüne faydalı olabilmesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizim köyümüz zaten bir turizm köyü. Hamamımız var, aynı Selçuklu döneminden kalma. Selçuklu döneminden kalma köprümüz var, Karahan Köprüsü, o da turizme tescilli. Osmanlı döneminden kalma bir tane camimiz var. Daha önce burası 20 yıllığına 49 yıllığına yap işlet devretle Nevşehirli bir firmaya verilmişti. Bu firma burada hiçbir işlem yapmadı. Tamamen böylece kapattı gitmişti. Ha bu konuda devreye girenler, dediğim gibi biraz önce teşekkür görüşmesi yaptım. Gene Sayın Milletvekilimiz Hüseyin Altınsoy ve Sayın Valimiz Mehmet Ali Kumbuzoğlu, hani insanlar ellerini taşların altına sokarak buranın açılmasını sağladılar. Kendisine şükranlarımızı köy olarak sunuyoruz. Burası 2 aydır faaliyette şu an. Haftanın 7 günü sabah 7, akşam 8 açığız. Köyümüzde piknik alanları da var. Eğer isterlerse. Yani bir pazar günlerini değerlendirecekleri çok iyi bir köy. Her şey yapılabilir yani. Köy tüzel kişiliği adına işletiliyor. Köyün giderlerinde kullanılıyor. Gelen gelir tamamen buradan çıkan köye kullanılıyor. Köyümüzün eksikleri tamamlanıyor. Günlük aşağı yukarı 50 kişi 60 kişi civarı geliyor. Tabii ki hani 20 yıllık kapalı olmasının bir şeyi var. Körsekliği, mahzunluğu var. Ama artık yavaş yavaş biz de tabii Nevşehirli firmalarla, Nevşehir'deki turizm ajantalarıyla konuştuk. Kısmet olursa artarak gidiyor. Artarak gidiyor. Allah kısmet ederse çok daha iyi günler görecek.
Burası yıllardır kapalıydı.
Biz de yıllardır gelmiyorduk buraya. Bana bir mesaj geldi Nevşehir Turist Rehberleri Odası'nda. Bunun üzerine programımızda da vardı zaten ama diğer programlarımızda da vardı, diğer turlarımızda da vardı ama kapalı olduğu için gelemiyorduk. Nevşehir'de Avanos'ta Kayseri yolu üzerinde Saruhan Kervansaray var. Orayı ziyaret ettiriyorduk. Burası bizim için çok iyi oldu gerçekten yeniden açılması. Bir defa çok güzel bir kervansaray. Bir de yolumuzun tam üstünde. Kaldı ki ben Kapadokya'da çalışıyorum sadece ama bazı gruplar Ankara'dan, İstanbul'dan çıkıp buraya geliyorlar. Geçerken burada durup ziyaretlerini yaptırıyorlar. Ondan sonra devam ediyorlar Kapadokya'ya. Çok güzel oldu. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Aksaraylı gençlere eğitim desteği verecek bilgihanelerin ilki bu hafta eğitime başlıyor.
Göreve geldiği günden bu yana eğitime büyük destek veren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in eğitim alanındaki çabaları, şehrin gençlerine yönelik yapılan yatırımlar büyük beğeni topluyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in öncülüğünde hayata geçirilen Bilgehane Projesi, Aksaray'ın eğitim hayatına sağladığı yeni bir destek merkezi olarak ön plana çıkıyor. Bu proje, gençlerin bilgiye erişimini kolaylaştırarak eğitimlerine katkıda bulunmayı amaçlıyor. Ayrıca Bilgehane'de düzenlenecek çeşitli eğitim programlarıyla gençlerin akademik başarılarını arttırmak ve kişisel gelişimlerini desteklemek hedefleniyor. Büyükbölcek Mahallesi'nde Fatih Camii karşısında bulunan Bilgehane'de eğitimler bu hafta başlayacak. Gençler arasında büyük ilgi gören bu proje, Aksaraylı gençlerin eğitim hayatlarında daha güçlü ve donanımlı olmalarını sağlayacak. Bilgehane'de incelemelerde bulunan Belediye Başkanı Dinçer, şehir genelindeki öğrencilere yönelik düzenlenecek eğitim programlarını detaylı bir şekilde inceledi. Eğitimlerin öğrencilerin akademik başarılarını arttırmayı ve kişisel gelişimlerini desteklemeyi amaçladığını vurgulayan Başkan Dinçer, öğrencilerimizin eğitim hayatlarında destek olmak ve onların potansiyellerini en üst düzeye çıkarmak amacıyla Bilgehanemizde çeşitli eğitim programları düzenleyeceğiz. Bu programlar öğrencilerin derinlemesine öğrenmelerine yardımcı olacak ve onları geleceğe daha hazır bir şekilde hazırlayacak dedi.
Evde temizlik ve bakım hizmetleri ile yılın ilk 6 ayında 1141 vatandaş ziyaret edildi.
Evde temizlik ve bakım hizmetleri kapsamında belediye ekipleri önceden randevu alınan evlere gidilip camlar siliniyor, mutfak banyo yıkanıyor, yerler koltuklar temizleniyor. Ortalık toparlanıp çöpler atılıyor. Tüm temizlik malzemelerini de belediye görevlileri getiriyor. Birkaç saat içinde evi temizliyorlar. Gönüllere dokunan evde temizlik hizmetinden sosyal izolasyona maruz kalan 65 yaş ve üzeri veya herhangi bir engel durumu bulunan dezavantajlı vatandaşlar hizmetten faydalanabiliyorlar.
Evde temizlik hizmeti ihtiyacı olan ve hizmeti alma kriterlerini taşıyan vatandaşlara ücretsiz bu imkanı sağladıklarını belirten Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, başarıyla uygulanan ve vatandaşın büyük takdirini kazanan uygulama ile ilgili şu görüşlere yer verdi. Başkan Dinçer açıklamalarında şu ifadelerini kullandı. Belediye halkı için vardır. Halkın ihtiyaçları için vardır. Sosyal belediyecilik ihtiyacı olanın yanında olmayı, dost eli uzatmayı gerektirir. Biz bu anlayışıyla vatandaşlarımızın her anlamda yanında olmaya çaba gösteriyoruz. Temizlik hizmetimizin yanı sıra rahatsızlığından dolayı evinden çıkıp berbere, kuaföre gidemeyen yurttaşlarımıza da kişisel bakım hizmeti veriyoruz. İhtiyacı olan her vatandaşımızın yanındayız diye konuştu. Vatandaşlara temizlik hizmeti veren Aksaray Belediyesi ekipleri, temizlik yaptıkları hanelerde vatandaşların kendilerini yalnız hissetmemeleri adına onlarla yakından ilgilenerek sohbet eşliğinde güzel bir gün geçirmesini sağlıyorlar.
Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, kamu hizmetlerinin en etkin şekilde yürütülmesi, sorun ve ihtiyaçların tespite çözüme kavuşturulması için tüm birimlerin gerekli hassasiyeti göstereceğini söyledi.
Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu başkanlığında vali yardımcıları, kaymakamlar ile il müdürlerinin video konferans sistemi üzerinden katıldığı değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Güvenlik Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen toplantıda vali yardımcıları ve kaymakamlar ile görüşen Kumbuzoğlu, ilçelerin eksik ve ihtiyaçları ile ilgili bilgi aldı. Daha sonra tüm il müdürlerinin katılımı ile video konferans sistemi ile sorun ve ihtiyaçlar ile ilgili genel değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Vali Kumbuzoğlu toplantıda il merkezi ve ilçelerin devam eden proje, yatırım ve karşılaşılan sorunlar ve çözüm önerilerini değerlendirdi. Kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanımına dikkat çeken Vali Kumbuzoğlu, bulunduğumuz makamlar hemşehrilerimize hizmet etme makamıdır. İnsan odaklı olacağız, gönüllere dokunacağız. Tüm hizmetlerde öncelik sırası yapacağız. İlk önce bunları tamamlamaya gayret göstereceğiz. Kamu kurumları vatandaşına hizmet etmek, sorunlarına çözüm üretmek için vardır. Her zaman bu bilinçle hareket edeceğiz. Aksamaya meydan vermeyeceğiz. İlgili tüm birim amirlerimizi bu konuda gerekli koordinasyonu sağlayacak, Aksaray'ın her alanında sorunlarının çözümü için hep beraber gayret göstermeye devam edeceğiz dedi.
Aksaray Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, 2024 yılı TMO'nun açıkladığı arpa buğday fiyatlarını eleştirerek mahsul sezonunu değerlendirdi.
İlimizde hasat bitim sezonuna geldi aşağı yukarı. Arpada %98, buğdayda da %80'e yakın biçim oldu. Tabii ilk günden belli arpaya ve buğdaya verilen zamların çok düşük olduğunu dile getirdik, getirmeye de devam ediyoruz.
Gün geçmiyor, işte zamlar geliyor. Zamlar gelmeden önce fiyatların çok düşük olduğunu belirtmiştik. İşte geçtiğimiz günlerde elektriğe %38 gibi bir zam geldi. Bu çiftçimizin belini biraz daha büktü. İşte elektriğe zam geldi mi tüm ürünlere, her şeye birden zam geliyor. Akaryakıta da aynı şekilde zam geldiğinde girdi maliyetlerimiz ciddi şekilde yükseldi. Burada tekrar ediyoruz. Arpa ve buğdaya verilen fiyatların bir daha gözden geçirilip üreticilerimizi tarlasına küstürmemeliyiz. Küstürürsek geri dönüşü çok zor olur. Arpa ve buğday fiyatını gözden geçirip tekrardan bir fiyat daha verilirse üreticimizi rahatlatmamız lazım. Dediğim gibi, az önce belirttiğim gibi bir tane elektriğe %38 gibi bir zam geldi. Bu da ciddi şekilde tam şu anda havaların sıcak olduğu zaman, işte sulamanın yapıldığı, tarlalarda gece gündüz çalıştığı zaman işte bir 100 bin liralık gelen bir faturaya aşağı yukarı 40 bin lira gibi bir rakam daha biniyor. Bu da çok ağır üreticimize. İnşallah hükümet yetkilileri, Sayın Cumhurbaşkanımız üreticimizin sesini duyar ve de belirttiğim gibi zamları yeniden gözden geçirir. Bu sene arpa ve buğdayda verim oranı %20 ile %30 civarında bir düşüklük var. Zaten üreticimiz her sene aldığı üründe yaklaşık belirttiğim gibi işte ortalama %25 gibi bir verim kaybı var. Bir de fiyatlarda bir kayıp, fiyatlar istediğimiz gibi olmadı. Zamlar daha zam üstüne zam geliyor. Üreticimiz gerçekten ciddi şekilde perişan. Geçtiğimiz sene kış ayında istediğimiz şekilde üreticinin istediği şekilde kar yağmadı. Bahar yağmurları da geç yağdı. Ürünlerimiz hem hastalıktan hem mevsim değişikliğinden, iklim değişikliğinden dediğim gibi %25 civarında bir kayboldu. Zamlar da üreticimizin belini büktü diyoruz. İnşallah hükümetimiz, yetkililerimiz çiftçimizin sesini duyar ve fiyatları tekrar gözden geçirir diyorum. Tabii geçen sene arpa 7 liraydı. 7 liraydı. Bu sene 7.250 oldu. Biz arpanın en az 9 lira, devlet desteğiyle 10-10,5 lira bekliyorduk arpayı. Buğdayı da 13-14 bandında bekliyorduk. Türkiye Ziraat Odaları'nın belirtmiş olduğu bir maliyet vardı. İşte buğdayda, arpada aşağı yukarı 10.800 lira gibi maliyet vardı. Açıklanan fiyatlar maliyetin, ziraat odalarının açıkladığı maliyetin çok çok altından kaldığından dolayı Çiftçimiz memnun olmadı. Maliyetin üzerinde bir rakam olmuş olsaydı, işte 14 lira gibi, 13 lira gibi bir rakam olmuş olsaydı çiftçimiz en azından cebine bu sene para girmiş olurdu. Bizim belirttiğimiz gibi maliyetin altında fiyatlar verince çiftçimiz şu anda kara kara düşünüyor.
Aksaraylı vatandaşlarımıza Temmuz ayı içerisinde emekli maaşlarına yapılacak zam ne kadar olmalı diye sorduk. Detaylar haberimizde. Bu ay bir zam bekleniyor emekli maaşlarına, zam yapılacak, ne kadar olmalı sizce?
Vallahi ne kadar varsa o kadar verir yazar. Ya Allah memleketimize güç kuvvet versin. Varsa bize verecek. Ya yeterli değil. Bana yeterli de sana yeterli değil. Senden ben bir değilim.
Sana yeterli mi 10 bin lira?
Ya yeterli tabii. Ev kiram yok, yol param yok. İki kişiyim ben. Oğlan gitti oyna, kuzu gitti koyuna demiş. Ama yetişmeyenler var tabii. Ev kirası veriyor, evlat veriyor, okutuyor, ne bileyim ne oluyor.
Ne kadar olmalı sizce?
15-20 olsa yeter, ne olacak?
Bizce zam yapılmalı tabii.
Ne kadar olmalı peki emekli maaşı?
Vallahi emekli maaşı yani en kötü ihtimal en düşüğü 20'den aşağı olmaması lazım. Yoksa emeklinin bu memlekette yaşama şansı yok yani.
Teşekkürler.
Yani 20 liranın altında bir parayla yaşaması mümkün değil yani.
Teşekkür ederim.
Ha o yeterli mi? O da yetersiz bence ama onun için.
Sorun neydi? Mehmet Şimşek'e, o Cumhurbaşkanı yardımcısına sorun. Eğer bunlar ondan geçiniyorsa o ne Yılmaz. Anladın mı? Biz zam vermesin bize. Anladın mı? Ha, bir milletvekili 3 yerde maaş alırsa, şunu alırsa bu da vatandaşın hakkını yiyor. Haram zıkkım olsun. Bunu da yayınlamasanız bak takip ederim. Anladın mı? Yani bir yerde bir bakan bir şey şu 4 yerde maaş alırsa emekliye de 2 lira %10 %15 zam veriyor. Ona gerek yok. Yani herkesin hakkını versin. Herkes neyse emeklinin ev kirasını şunu bunu zenginlerin yanında o holdinglerin sildiği şeyler nerede? Vergiler nerede? Hepsi burada. Kayıtlı. Biz ona bakalım. Yani gelip de burada şöyle gezip de poz vermeyle, tarlaya tabana gitmeyle poz vermeye gerek yok. Vatandaşın içine çıksın. Hangi parti olursa olsun.
20-25 lira olması lazım da hani. Ya o kadar işte.
Teşekkürler. Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Valla 25'ten aşağı olmamalı. Şartlar
Sizce ne kadar olmalı?
Şimdi emekli maaşı 10 lira olur mu? 10 lira bir çerçi parası oldu.
En azından 20-25 lira olması lazım yani yaşanacaksa. Ama bir şey diyemiyorsun. Kıratın yemi kralın elinde. Bir şey diyemiyorum. Ne verirse ona razı olacağız. Ne yapalım?
Bence en düşük emekli maaşı 24-25 bin lira olması lazım. 2016'da Cumhurbaşkanı'nın almış olduğu kararı geriye döndürmesi lazım. Çünkü 2016'da aldığı kararı olmasaydı şu andaki emekli maaşı 24-25 bin lira olurdu. Bizler emekli maaşı almıyoruz. Devlet yaşlılık maaşı veriyordur. Herkes de ekrana girsin baksın, bunu görür zaten. Biz o kadar SSK'da çalıştık, emek ettik. KDV geliri yüksek şeylerde çalıştık. Bunu biz işçiler işte çalıştık. Ve KDV'si yüksek olmayan kişilere dünyanın parasını verdi, bizlere vermedi.
Vallahi bilmiyorum, ben de emekliyim ya.
Ne kadar alıyorsunuz?
11.500 aldıydım.
Bu ay zam yapılması bekleniyor. Ne kadar olursa sizi rahatlatır?
18 bin lira falan olsa olur ya.
Olmalı değil de desek ne olacak? Olmaz ki yani. Olmayacak bir şey.
Beklentiniz ne kadar?
Beklentimiz 25 lira. Çünkü 2002'de bu adam iktidara geldiğinde emekli maaşı asgari ücretin 1,5 katıydı. Şimdi 10 bin lira. O zaman emekli olurken %75'iyle oluyordun. Şimdi %30'uyla oluyor. Yani bu adam kendilerine %49 zam yaptılar. Bize zammım yok. Kök maaşı uyguluyorlar, şey uyguluyorlar. Bilmiyorum sonuç ne olur, ne eder.
Normal, bize yeter.
10 bin lira yeterli oluyor mu?
Yeter, bize yeter.
İçişleri Bakanlığı tarafından düzenlenen Türkiye Huzur ve Güven Uygulaması Aksaray'ın Kireçlik mevkisinde ekiplerin yoğun katılımı ile gerçekleştirildi.
Kasap. Sen de ver kimliğini. Öyle biliyorsan.
TC söyleyebilirim.
505 607 848 58.
Beyefendi Açılıyor mu?
Aç.
848
58.
Var mı araçta herhangi bir suç suçunuz olan?
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.